Arkadaşlar sıfır arkadaşlar sıfır T L'yi nasıl böyle bir karakter yapılır? Sadece sıfır T L. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar böyle içine direkt girmeyeceğim. Mucizevi Köşk. Google'dan araştırıp kodları bulabilirsiniz. Dolandırıcıları yani altı kişi bulup oradan altı kişiyi bulup do hiç güvenmeyin hiçbirine. Motoslan. Burada da yüz bir şey işte çark topluyorsunuz. Ondan sonra U G C boyunuzdur. Bunu geçin. Denemek için. Şu ücretsiz U G C O B oradan da her saniye bir şey veriyor. Bir points. Ve her bölümden de yüz points. Milyon, bir milyon, bir, bir buçuk milyonu falan biriktireceksin. Roblox invasyon oyunu. Bakın şurada Roblox logosu var ya. Oraya girince direkt önünde oradan bir gidince bir şapka veriyor. Oraları gezebilirsiniz. Arkadaşlar neden girmeyeyim? Çünkü ödevim var. Ödevimi yapacağım. O yüzden girip anlatamam. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Ee, o zaman görüşürüz arkadaşlar.